Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün M S C iki bin yirmi üç Dünya Turnuvası'nda en çok banlanan hero ile karşınızdayım. Turnuvayı takip ediyorsanız zaten S S'in banlandığını biliyorsunuzdur. Bu maçta neden banlandığını sizlere şöyle göstermek için hem de oynayalım diye şöyle böyle bir seçim yaptım. Yanımda da Ebu var. Destek oynadığım için kendisini çağırdım. Sağ olsun geldi videoya. Ebu'yu da zaten birçoğunuz seviyorsunuz. Hadi bakalım. Böyle destek tank videolarında Ebu ile güzel oluyor ya. Sola girip kanser olmak insanı cidden bayıltıyor. Bu kostüm var ya çok güzel ya. Ama base efektini ayarlamamışım.
Şöyle bir zırh botu alacağım. Yoksa sıkıntı.
Tamam. Bu kostüm base efekti falan diğerlerinde kullanılmıyor biliyorsun değil mi?
Ben bu arada direkt rakibin ikili ormanına gidiyorum.
Tamam burada Lancelot burada. Tamam. Buradalar abicim. Mia bize doğru geliyor.
Onu alabilir, sıkıntı yok. Bu arada bunu bunu kestik.
Mia bize geldi. Tam bunu kestik, bu sattı. Ah bende kalmasaydı iyiydi ama neyse.
Güzel oldu bu. Buraya bakayım, biraz daha oynayabilir miyim? Red'ini oynayabilirdim, neyse vazgeçtim.
Tamam.
Kufra falan var, hiç sevmiyorum yani.
Bir eleman azıcık cam bastım, hemen geliyorum.
Attırmıyor. Bunu ben alırım ya burayı.
Tamam. Bir görüş falan da veriyorum. E bu diyorum ki bu hero'nun base atma efekti var ya kendine özel.
Hı hı.
Diğer hero'larda kullanılsa çok güzel değil mi ya? Baktın mı sen ona?
Abi o Herit'te de var ya. Herit'in kostümünde de.
Sadece hero'ya özel yapmışlar ya.
Aynen, Hero'ya özel olması güzel.
Ama ayarlamamışım. Onu ikinci maç ayarlayacağım, düzelteceğim.
Turtle'ı... Aha bu ne yaptı?
Ver slow verdim. Slow verdim de.
Tamam, öldü ya.
Tamam kesersin herhalde. Tamam öldü güzel. Abi kardeşim arıyor ya.
Turtle'a
E, abicim aranacak vakit mi ya? İnşallah aramayı bırakır.
bunu çarpı atmadan alırsam güzel olabilir.
Ben buraya slow koydum gelmesin diye. Adamın mavisi duruyor bu arada abicim.
Tamam, gelmedi. O yüzden çarpı atmadım zaten. Tamam, güzel. Bizim yüz on güzel darladı.
Tamam.
Blues'unu alacağım.
Tamam ben buradayım.
Çarp dağıtmadım bu arada. Gidip red'ine de alayım.
Hani Red'ini de alırsak oyundan <clears throat> çok düşecek ya. A D kasıyor bu arada.
Evet evet. Bak buradan geçer mi acaba?
Öldü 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 bu arada.
Çok güzel.
Tamam güzel. Kufra var burada.
Kufra dört değil. Ha, Red'i daha çıkmamış. O zaman bunu alayım, sonra Red'ine geçerim.
Tamam.
Ben bu dört oldu.
Atlarsa W var.
Şöyle bir. Bunu kesebiliriz.
Keseriz bu arada onu.
Aynen aynen kesebiliriz.
Ha, keseriz keseriz. Ultim var benim bu arada. Oyna oyna. Bir tık çıktım geri. Mia bana pushluyor çünkü.
Burada vuruyorum.
Tamam ben buradayım buradayım ben.
Red'i de aldım. Adamı da kestim.
Tamam gayet güzel.
Kuleyi de açtık. Güzel. Şöyle bir deneyeceğim. Tamam çıktım.
Tamam.
Ben bir buff'ları dönüp dört alırım.
Hı hı. Tamam ben burada şey yapıyorum ya. Destek veriyorum bizimkilere.
A D C ile takılabilirsin. Yani.
Hı hı. Çıkması lazım. Ölecek muhtemelen. Kufra burada. Saldır oyna oyna. Oyna devam et. Devam et oyna. Ultim var benim. Bekletirim ultiyi. A D C'yi biraz saldım. Senin yanına geliyorum.
Buraya bizim yüz onu destekleyelim.
Tamam.
dört dörtle dönüp mid'e dönerim sonra.
Tamam. Ben buradan görüş veriyorum.
Kimse gelmeyecek ya zaten.
Hı. Novaria bir deneyecekti de.
Burada Chu var galiba. Aynen.
Aynen burada. Tam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Benim ultim her şeyim var. Bekletiyorum ultiyi bu arada. Hem...
Tamam buraya oynayacağım, ultisi yok. Bir Kufra'ya dikkat edeceğim.
Tamam. Ben biraz gerideyim. Ultiyi sonradan basacağım. Tamam mı alırlarsa?
O da buradaymış. Ha, güzel. Boşa atladı bu arada.
Tamam ultim hala duruyor.
Novaria'ya atladı.
E, slow vereceğim. Slow vereceğim. Oyna. Oyna devam et.
Güzel. Bakalım Mia üstte mi? Şurada olabilir belki. Yok.
Böyle bir bakıyorum buraya da.
Dönmüştür büyük ihtimalle.
Hı hı.
Kufra'nın ultisi dönmemiştir bu arada, onu oynayacağım.
Tamam geldim. Gir direkt ultim var. Fiskem de var.
Ben bir daha heal bastım, çıktım geri.
Güzel güzel. Her şeylerini attılar. Mide alacağız.
Hı hı, ben de kullandım bu arada.
Tamam, mide aldım.
Suya bakabiliriz bu arada. Verdim yılı. Yılı verdim.
Güzel.
Bu burada.
Şu burada. Bana dönecek aynı. Kaçtı psiko.
Nova, Nova de burada. Bakıyor ya soldan. Redleri çıkıyor.
Ben bir ak bir Akdeniz yapacağım. Sonra buff, sonra dört.
Ben, ben burayı da aldırayım da A D C'yi. Vur, devam et oğlum. Devam et. Gayet güzel. Gel buraya, red'i al. Gel buraya al, al bu red'i. Ben bir base'e gideceğim. Geliyorum ya, fullleyeceğim ben.
dört ve bir attım ya.
Şu an seni kesemezler ya. Ultim var, ultim, ultim var da.
Abi
Abicim bastım ya. Devam et. Sen vur vur vur, devam et, vur devam et.
bir dakika, skill dönmedi.
Bir daha Q attım.
Şimdi yüz on girsin. Oy.
Aa öldü, kule öldü.
Kurt formu dönseydi var ya çok güzel olacak.
Oo. Kuleden çok yedim ya. altı bin iki yüz yemek nedir ya? Çok fazla can basıyor ya. Geri basıyor, fullüyor direkt. İlk gün maçlarını takip ettim. Orada da sürekli S S banladılar. Sadece de bizimkilere özgü bir şey de değil bu arada.
Abi Hero'yu çok iyi kullanıyorlar ya.
Bu şeyden dolayı iyilik pasifi var ya, onunla çok can dolduruyor.
Ha, hepsi burada bu arada. Dört kişi çaldı olabilir.
Hı hı. Alçalı olabilirler.
Şöyle bir yalandan burada da olabilir. Bakayım.
Tamam, benim her şeyim var bu arada.
Buna atlasam direkt ö- ölür.
Ultisini bekletiyor.
Midi açabiliriz bu arada. Ben bir A D C formunda vurayım.
Tamam. Tapa, tapa da dönebiliriz bu arada. Gel gel tapa gel.
Oyun da bitebilir burada.
Tamam, çoğu öldü bu arada. Oyna ya, adamlar oynuyor biraz. Tamam, fulluyorum ben.
Ortaya vuruyorum.
Verdim, soğuğu verdim de.
Bir attım. Vurayım bitireyim ya.
Derken G G ya bitti. Evet dostlar, hadi bakalım ikinci maça geçelim. Evet dostlar, ikinci maçtayız. Biz de sohbet ediyorduk. Sohbet ederek tryhard oynamaya devam. Bugün tryhard videosu. Alışık olmadığınız. Normalde son bir iki haftadır çünkü eğlenceli videolar çekiyorum. Ebu bugün mahalledeyim, tamam mı? Sokakta bizim zamanımızda çocuklar inanılmaz derecede böyle çocuklar var dışarıda.
Evet.
Bir gör var ya, her sokakta yirmi otuz tane çocuk var. Böyle bir tane yavru kediyi yakalamışlar şeyde. Küçük çocuklar. Herkes sevmekten korkuyor. Ben de hayvanları seviyorum. Ya nereden bir özgüven geldiyse kendimi oradaki küçük kızlara kanıtlamaya çalıştım, tamam mı? Daha yaşım dört beş lan. Sen git abi kedinin kuyruğunu ısır böyle şov yapacağım diye. Yani <laughs>
Abi o en çok kuyruğundan etkilenmiyorlar mı zaten?
evet evet. Ama olay kedide değil yani. Ee, kedi bana zarar vermiyor. <laughs> Sıkıntı orada. Gittim. Fight yapalım bir. Geliyorum yıl basmaya. Bastım yıl. Oyna. Abi gittim kedinin kuyruğunu ağzıma aldım. Böyle ısırıyorum. <laughs> Ha ha falan yapıyorum böyle, tamam mı?
<laughs>
Yani gülüyorum falan. Kızlar bakın falan yapıyorum böyle. Lan baktım ileriden bir tane kadın eteğini tutmuş tek eliyle hafif ha- havaya kaldırmış. Ayakları çıplak geliyor, tamam mı? Kafamı kaldırdım. Lan üstüme koşarak geliyor, tamam mı? Oğlum bir baktım annemmiş, almış eline terlikleri. Var ya bir gör.
<laughs>
Lan bana bir vuruyor var ya. Şey böyle nasıl diyeyim. Sen şu an Red'i dövüyorsun ya Arnold'la. Bak <laughs> aynı o muhabbet. O gün bugündür var ya. Ne zaman kedi görsem aklıma bu olay geliyor. Ama ne hak etmişim ya.
Bir dakika bakayım bu gelir mi? Ben de köpeklere öyle yapıyorum ya. Benim köpeklerle
Abicim o şey ciğerime bir kaçsa öldüm bu arada. Adın mı var köpeklerle?
yok benim köpeklerle aram iyidir ya.
Var mı sende de böyle bir anı?
Ya ben genelde ya bizim zaten şeyde de köpeklerle aramız çok iyi. Yani zaten sokaklarda kalan köpekler genelde böyle ölümcül saldırgan olmuyor. Onları topluyorlar. Böyle çok saldırgan olanları.
Hı. Hı.
Ya bizim zaten sokağın başında üç tane var. Onlarla ben kankiyim hep genelde. Takılıyoruz onlarla. Abi
Abicim sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi kardeşim aradı. Görmedim H P'yi. Videoda izletirim burayı sana. E?
öyle yani. Ya ama bir kere de böyle şeydeyim, ortaokula gidiyorum.
Hı hı.
Dershane çıkışı arkadaşlar. <laughs> Bu bizim bizi hep geçtiğimiz bir yol var. Orada sürekli iki tane köpek var. Ve sürekli böyle yan yan bakıyorlar tamam mı millete. Hiçbir şey yapmıyorlar ama bir gün böyle bu bana yan yan bakıyor, dedim ben de bakayım buna.
Hı. Gözümün içine baktın değil mi?
Bakmaya başladım böyle. Ha, gözlerin içine bakıyorum. Göz...
<laughs>
Yanımda da arka- <laughs> arkadaşım var. Tamam mı? Böyle bakıyorum. Bir de böyle değişik değişik ağız yüz hareketleri yapıyorum. Hav hav falan bir şeyler. Tamam mı? Bunun bir tanesi bir havladı, bir ayaklandı.
Bir dakika ulti basacağım ben. Bastım ulti. E?
Tamam mı? Arkadaşım bir koşmaya başladı. Köpekler peşimizden geldi. Ben normalde kaçmam. Çünkü kaçarsan daha kötü.
E, kaçmazsan ısıracak ama bu sefer. Hayvanlar hararetlenmiş.
Neyse ben de kaçtım.
<laughs>
Tamam mı? İki, iki kilometre koştuk. Sonra güldük müldük.
Yılı kendim attım.
Ortaokulda böyle
Lan oğlum slam flash Q atacaktım.
anılarım var.
Atamadım ya. E bu. Yani güzel ölmedim. Kötü oynadım orada ya bir tık.
Abi kili çaldın diye ölüyordum ha.
Hangi kill lan? Kill mi çaldım ben?
Lancelot'u çaldın aynen.
Ne bileyim oğlum. E sonra?
Bu yani bu olay bu.
Anla sen maçı zaten kazanırız ya.
Devamı yok işte. Başka şeyler düşünüyorum.
Bizim mahalledeki köpekler saldırıyordu ama. Genelde böyle sürü halinde gezerken dişi köpeklere alfalık taslamak isteyenler oluyor ya çiftleşmek için. Onlar saldırıyor ya. Ben de kule git gidin kesin.
Gerek kalmadı gitme.
Öldü zaten eleman.
Dur Mideye Dora gelecek, onu keseceğim bu arada, bekle.
Beni çok köpek kovaladı ya. Arabaların üzerine falan çıkıyordum. Tırmanıyordum. <clears throat>
Mid boş.
Bu dükkanların kepenkleri oluyor ya böyle kare kare tırmanmalık.
Evet, aa onlar şeyde eskiden çok vardı.
Aynen eskiden çok vardı onlar. Onlara az tırmanmadım yani.
Lancelot burada. Guni'yi keseceğim ya.
Orada şu az önceki az önceki pozisyonda şey yaptım bu arada.
Guni biraz açıktaydı da. Şur
Riske bastım da ellerim terli. Demedi ya.
tamam bizimki kuleye alır gelirlerse de keseriz bunları.
Tamam, benim ultim duruyor bu arada. Hala duruyor ultim. Daha gireceksen veririm ulti.
Buna slow verdim.
Tamam geliyorum ben sana doğru.
Ha ben galiba
Gel bana doğru. Öl ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Bir Q daha atacağım. Bir Q daha atacağım. Gel bana gel bana doğru. Gel gel gel.
<laughs> Bura çok güzel oldu bu arada.
<laughs> Burası bayağı iyi oldu bu arada ya.
Bir candan döndüm ha. Bir can.
Maviyi bana salsana ya.
Allah. Salarsa.
Tamam salmadı da neyse önemli değil. Base'e gidiyorum ben ya.
Benimkini al. Ben de kullanmıyorum.
Ya oğlum ben onu alana kadar maç biter oğlum.
Ya yok, yardım edeceğim ben sana.
Tamam tamam geliyorum.
Turtle'ı alayım. Red'i alayım. Blue'yu aldırayım sana, gidelim.
Hı hı. Bana mı red aldıracaksın?
Red'i de mi istiyorsun abi, gel.
<laughs> Ya yok be oğlum.
Yo al.
Bir, ya ver.
Al. Al.
Bir, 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 bir double double yapıyorum.
Double buff. Dur dur vurma vurma.
Lan oğlum sende kaldı.
Abi vurma dedim.
Sende kaldı. Ne bileyim oğlum A D C alışmışım ya. bu- Boğaz vuruyor. Tamam bekle vur. Vur. Tamam dur.
Bekle abi.
Tamam bekliyorum.
Tamam.
Tamam tamam. Bitti süresi.
Gel karşı bu karşı red'i alacağız seni.
Karşı red alacağız bana gel yürü. Bir anda A D C sese dönmem. Ne oluyor?
Abi ölme.
Öyle rahat ol rahat ol.
Ölme ölme.
Devam et. Devam et. Ultim var. Tamam güzel. Red alalım bana.
Bir dakika.
Dive istiyor bu arada bunlar. Gel gir ya.
Abi şu an red daha önemli. Vur. Hop.
A- aldı ya. A D C, A D C redimi aldı.
Olmadı.
Reportluyoruz mu? Gel gir.
Evet.
Git. Gel buna da gir ya. Gel gel. Kes bunu. Buna da gidelim.
Kuleye vurayım bir tane. Öldü lan.
Verdim yılı.
Aa.
Aa gel gel gel. Çık çık çık. Lan öl. Aa ben öldüm. <laughs>
<laughs>
Bak tank gibi tank görüyorsun değil mi? Destek gibi destek.
Bir dakika ben sana red hazırlayayım.
Tamam sen bana red hazırla geliyorum ben.
Red Blue.
Ya bu ben küçükken böyle mahalledeki kedilere birazcık çok ızdırap oldum biliyor musun? Bu da anlatamayacağım derecede. Sonra ne olduysa bilmiyorum. Annem de hep bana şey diyor. Sen diyor hayvanlara çok şey yaptın diyor. Eziyet çektirdin diyor. Bundan dolayı bir anda çok hayvanları sevmeye başladım diyor. Vicdan azabı <laughs> çekiyordum ben diyor bana.
<laughs>
<laughs> Yok diyorum anne ondan dolayı değil. Vallahi diyorum. Yok diyor ben diyor sana inanmıyorum. Sen diyor ondan dolayı.
Evet bizimkiler bensiz Lord'a girmiş.
Lord mu verdiler?
He, ama sıkıntı yok. T F'yi aldı.
Tamam önemli değil ya.
Ya sen Blue'yu al. Boş ver T F'yi falan.
Tamam ben Blue alayım boş ver T F yani. Maç uzasın biraz. Ta- Tamam aldım ben double buff'lıyım abi yürü.
Tamam. Double buff Estes. Ben bu arada taptan zorlayacağım.
Tamam double buff S S. Tamam ben arkadayım.
Yani öldük.
Double buff gitti mi? Ölür müyüm?
Double buff git.
Gitti gitti. Vah. Vah vurma.
Abi dayan.
<laughs> Dayanıyorum.
Abi dayan.
Yardıma gelin lan.
Dayan.
Aa, yardım. Oğlum var ya kaç dakika vurdular lan?
Bu arada ta şuradan beri dayandın ha. Tam böyle redin üstünden aşağıya kadar yürüdün.
Vallahi iyi yürüdüm abi. Bir an pasif çalıştı canım fullendi ya orada. <laughs> Kafama kafama vurdular ya.
Ya A P hedefim sıfır ya. Bunu vurmuş bayağı.
Orada direkt bastım ultiyi de kurtaramadım ya.
Yo çok hasarları verdi imkanı.
Hı hı. Biraz fazla hasarları var.
Tamam, sen onu kesersin.
Aynen. Midde Eudora var galiba, ona döneceğim. Yo, base atmış. Lancelot burada mı bakayım?
Tamam ben. Lancelot aşağı doğru koştu.
Burada bence burada.
Oraya gelmiş olabilir mi? Geliyorum.
Bizimki üst kuleye vuracak.
Bizim şey keser onu ya. Bitrix keser.
Kesti gel kesti. Duvar rüzgarı bastı.
Hı hı. Gelsin bir can basayım ona. Kaç bu? Global on Bitrix mi bu? Ne bu? T R on mu?
Aynen. Yo, Türkiye, Türkiye on. Globalde.
İkini de Bitrix yapmış zaten. Aegis'le oynuyor ama. Abicim çok vuruyorlar ya sana. Sen bir Athena çek bence ya.
Ben aynen Athena'ya çekiyorum zaten.
Bir Athena çek ya. Da sen çekene kadar maç bitecek bu arada.
Büyük ihtimalle.
Hı hı.
Kemer alıyordum da.
Gel lan S, bak bir vs bir vs bir. Vur. Gel gel toplan toplan gel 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 takım gel takım gel.
Galiba.
Vurma oğlum base'e. T R dokuz olmak için var ya base'i deldi ya.
<laughs> Harbi T R dokuz olmak için.
<laughs> Bu iki maçta olmuştur bence T R dokuz.
Olmuştur ya iki maçta.
Kesin olmuştur. Evet dostlarım, bugün de M S C Dünya Turnuvası'nda iki bin yirmi üç Dünya Turnuvası'nda en çok yasaklanan Hero'yu oynadım. Ee, sebebini de zaten anlamışsınızdır. Ee, videoyu beğen atarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.